Allah Allah. Kimin ki bu yüzük?
Teşekkür ederim. Yani İstanbul'dan telefon falan gelmedi biliyorum. Telefonun kapalıydı. Beni kurtarmak için yalan söyledin. Yine kurtardın beni. Çok teşekkür ederim.
Gerek yok.
Olsun. Ben yine teşekkür.
Kendini korumalısın. Her zaman yanında olamam. Bunu artık kafana sok taş kafa. Yani içinden nasıl geliyorsa öyle davran. Gizleme.
<laughs> Ne oluyor ya? Senin içinden canavar çıktı gene.
Sen Tolga'ya aşık mısın değil misin onu söyle.
Konumuzla ne alakası var ki bunun şimdi?
Ya içinden atamadığın adam Tolga mı değil mi? Hala onu mu seviyorsun sen?
Korkut bana bağırma.
O zaman soruma cevap ver.
Doğru düzgün sorular sor, cevap vereyim.
Ben gayet düzgün bir soru soruyorum.
Korkut. Korkut yavaş. Korkut ne yapıyorsun? Öldüreceksin ikimizi de.
Cevap versene, Tolga'ya aşık mısın?
Bilmiyorum, bilmiyorum tamam mı? Bilmiyorum. Korkut yavaş.
Ya cevap ver.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam mı? Bilmiyorum dedim. Delirmişsin sen. Gerizekalı.
Ay, yüzüğüm, yüzüğüm, yüzüğüm yok. Yüzüğüm, yüzüğüm. Uf. Nerede bu yüzük? Yüzüğüm. Nereye koydum yüzüğümü?
Anne!
Yüzüğüm. Oh, yüzüğümü buldun.
Bir daha boynundan hiç çıkarma, olur mu?
Oh. Aferin oğluma. Yüzüğümü buldu.
Bak dayıma hiç boynundan çıkarmıyor. Sen de çıkarma.
Hiç çıkarmayacağım. Söz. Ay.
İyi günler.
Buyurun.
Emine Hanım'a bakmıştım ben. Hakkı Bey verdi, onun kızı.
Onlar bir ay evvel taşındılar kardeşim.
Kimse yok mu? Merhaba kızım. Korkut'a bakmıştım ben. Evde mi kendisi?
Evde yok.
Sen nasıl oluyorsun?
Kardeşiyim ben.
Sen Emine misin?
Sen kimsin?
Ben Korkut'un bir arkadaşıyım.
Korkut yok. Gitti o.
Nereye gittiğini biliyor musun peki?
Ceylan'ın peşinden gitti.
Efendim?
Neredesin sen?
Eda'yleyim.
Yalan söyleme, Korkut'la birlikte olduğunu biliyorum.
Yok baba, ne yapacağım ben Korkut'un yanında?
Bana bak, ne iş yapıyorsan hemen bırak eve gel. Seninle evde konuşacağız.
Çok güzel. Harika oldu gerçekten.
Atla hadi. Gel diyorum.
Delisin sen deli. Delilerle işim olmaz benim. Ya bırak! Ya bırak diyorum, bırak sana kolumu. Bak bağıracağım imdat diye. İmdat!
Gel.
Yardım edin bana!
Gel buraya, yavaş kullanıyorum.
Ya bırak!
Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum arabana. Gitmiyorum da hiçbir yere. Buradayım böyle.
İyi tamam, ben de gitmiyorum o zaman.
Buyurun Gönül Hanım.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Gönül Hanım, bu Tolga'nın olabilir mi?
Nedir o?
Yüzük bahçede buldum.
Ver bakayım.
Heh. Aldın mı? İsimlerimizi de yazmışlar. Bu gönül. Adımı üstünde taşıyacak. O kadar mutluyum ki Tahsin. Hamile olduğumu öğrenince hemen evleneceğiz.
Memduh zaten evli. Bence çok umut bağlamayın Gönül Hanım.
Memduh bana aşık. Karısından boşanacak, benimle evlenecek.
İyi misiniz?
Asiye sen gidebilirsin.
Kıskandığım için öyle davrandım.
Ne?
Kıskandığım için öyle davrandım diyorum.
O kadar çok mu seviyorsun beni?
Sen kimi seviyorsun? Sessizlik de bir cevaptır.
Efendim Gönül Hanım.
Neler karıştırıyorsun sen?
Anlamadım.
Yüzüğü buldum. Nereden çıktı bu yüzük, derhal öğrenmek istiyorum.
Ne yüzüğü?
Çabuk buraya gel, konuşacağız.
Bak bana böyle bakmaya devam edersen beni sevdiğini düşüneceğim.
Sana bakmıyorum ki.
Ya bakıyorsun işte.
Allah'ım ya, sana bakmıyorum. Kolyene bakıyorum. Yok. Korkut. Korkut yavaş, kaza yapacağız. Ne yapıyorsun?
Kahretsin.
Dur sakin ol. Çok onda yerde bir şeydi. Şey, o eski kız arkadaşından mı kalma?
Annemin de. Annemden bana kalan tek şey o.
Tamam şey. Dur buluruz şimdi. Nerede düşürdün acaba? Hatırlıyor musun? Yani en son ne zaman boynundaydı peki?
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum.
Tamam sakin ol. Gel geri dönelim. Deniz kıyısında falan düşürdün herhalde. Hadi. Sakin ol, bulacağız. Tamam sakin ol.
Gönül Hanım.
Bu yüzük nereden çıktı? Sende ne işi var bunun?
Yüzükten haberim yok benim.
Bana doğruyu söyle Tahsin. Yıllar önce attım ben bu yüzükleri. Şimdi nasıl oluyor da karşıma çıkıyor?
Sakladım.
Ne demek sakladım? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Özür dilerim, kötü bir şey yapmadım ben.
Geçmişteki acılarımı bana yeniden mi yaşatıyorsun?
Asla sizi üzecek bir şey yapmam ben.
Ben bütün acılarımı sildim Tahsin. Ama şimdi senin yüzünden ben yeniden acı çekiyorum.
Gönül Hanım, ben sizi hiçbir zaman üzmek istemem.
Ben bütün hatıraları unutmuştum. Ama şimdi Allah kahretsin.
Gönül Hanım ben...
Git.
Gönül Hanım ben...
Tahsin git yoksa kovarım seni. O yüzüğü de yok et. Tamam bırak, bir şey yapma.
Korkut. Her yere baktık, bulamadık işte. Korkut ama bu iyi bir şey. Yani belki de evde düşürmüşsündür. Kesin evde düşürmüşsündür. Hatta Emine bulmuştur bile onu şimdiye kadar. Babam. Benim gitmem gerekiyor. Üzülme ama, tamam mı? Yani bir şekilde bulacağız yüzüğü. Aa, bir de şey... Yani evet bir takım aksilikler oldu ama ben çok güzel bir gün geçirdim.
Ben de öyle.
Korkut. Birlikte son bir gün geçirelim derken ciddi değildin değil mi?
Olabilir.
Bazen gerçekten çok karmaşık oluyorsun. Görüşürüz.